Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayeti kerimesi müdayene ayeti olarak da biliniyor. Bu ayetin özel bir yönü var. Tek ayet olmasına rağmen tam bir sayfaya sığmıştır. Kur'an'ın en uzun ayeti olan bu ayeti kerime, borçlanma ile alakalı hükümleri beyan ettiğinden müdayene ayeti namıyla bilinir. Kur'an yazılması hususunda çığır açan hattatlarımızdan Kayışzade Hafız Osman Nuri Efendi, kendi Kur'an nüshasının sayfelerinin tanzim ve tertibinde satır ölçüsü olarak İhlas Suresini, sahife ölçüsü olarak ise bu ayeti kerimeyi esas almıştır. Bütün sahifelerin on beş satır olmasını ve harika bir şekilde ayetle başlayıp ayetle bitmesini netice veren bu tarz ayet berkenar namıyla meşhur olup, alem-i İslam'ın umumi kabulüne mazhar olmuştur. Hafız Osman hattıyla matbu, basılı Kur'an'da ne gibi mezaya, meziyetler görünse, katiplerin ve müstensihlerin, yani yazanların hüneri olamaz. Doğrudan doğruya Kur'an'ın mezayasıdır. Çünkü en büyük ayet olan ayet-i müdayene, o mushafın sayfelerinde vahid-i kıyas ittihaz edilip, yani ölçü alınıp, ona göre sahifeler tayin etmiş, belirlenmiştir. Ve onlarda çok mezaya tezahür etmiş. Ez cümle, mesela bütün sahaifin ahirinde, sayfelerin sonunda güzel ve muvafık hatimelerle, sonlarla ayet tamam oluyor. Hem o mushafın satırları için vahid-i kıyasi en kısa sure olan Sure-i Kevser ile Sure-i İhlas esas tutulmuş. Madem Kur'an'ın ayet ve surelerinin mikyasıyla olmuştur, o hatta ne kadar mezaya varsa doğrudan doğruya Kur'an'a aittir.